Helal ediniz. Helal ediniz. Helal olsun. Allah razı olsun. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Vallahi bize hiçbir bilgi vermediler. Özellikle polise gittiğimizde ha bize niye geldiniz dediler. Sadece cenazeyi teslim almadık. Özellikle biz e, Erdek'e de gittik. Erdek'e gittik ama ne savcıyla görüşebildik ne de hani şikayetçi olduğum halde benim ifademi bile almadılar. Ben teyzesi olarak bir ben varım yani. Ama ifademi bile almadılar. Hani normalde şikayetçi olduğuna dair bir dilekçe yazılıp da imza atılması lazım. Ama bana hiç öyle bir şey yapmadılar. Hiç tanımam. Valla Dilruba'yla sadece üç dört aylık bir arkadaşlığı olmuş. Ondan sonra da bitirmişler. Ee, ondan sonra da dedi ki devamlı da hani rahatsız ediyormuş. İşte hani mahallede de taşkala çıkmasın diye evine geldiğinde hani kapıyı açmak zorunda kalıyormuş. Annesi burada, bir de yani hani bizim e, Erdek'te hiç kimsemiz yok. Bandırma'da kimsemiz yok. Annesi de burada, ben de buradayım. Annesi burada olduğuna göre onu da buraya getirmeye yani başka çarem yok. Orada yani kimsesiz olarak kalacak. En azından burada ben varım. Valla söylemek istediğim çok şey var aslında. Hani ne bileyim yani, yani bu kız çocukları nasıl olacak böyle? Herkes bir erkek evladı doğurup ortaya bıraktığı zaman bu kız çocuklarına hiç hayat hakkı tanınmayacak mı? Yani bilemiyorum. Yani çok şey var ama içimde bilmiyorum nasıl söyleyeceğimi, hani nasıl dile getireceğimi bilmiyorum. Nasıl olacak?